Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Graphidex'in düzenlemiş olduğu bir airdrop etkinliğinden bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız bu proje bizim geçtiğimiz haftalarda katıldığımız bir Telegram airdrop projesiydi aslında ve şu an dönüp baktığınızda kullanıcılarına e, Pepe Meme Coin etkinliği, e, Pepe Meme Coin airdrop'u yapıyorlar. Şurada gördüğünüz kadar bir milyar yapıyor sanırsam. Şey üç milyar. üç milyar adet Pepe Coin dağıtıyorlar. Bu da ortalama yirmi bir bin dolara falan tekabül ediyor. Hatta Coin Market Cap'ten sizlerin için göstereyim şuradan. E, o rakamı buraya yazdığımızda gördüğünüz gibi yirmi bir bin U S D T'ye denk geliyor. Yani ortalama yirmi bin dolarlık bir ödül e, havuzuna sahip diyebilirim ve rastgele olarak dağıtacaklar büyük ihtimalle. Buradan e, şart olarak zaten koydukları e, bir şey yok aslında. Hani aktif olmanızı istiyor sosyal networklerinde. Görevleri tamamlayın diyor ve e, ekosistemi desteklemeye devam edin diyor. Şuradan zaten Telegram botunu açtığımda ne demek istediğini az buçuk anlayacaksınız. Buradan airdrop, e, sağ alttaki airdrop sekmesine geldiğinizde gördüğünüz gibi hem kendi tokenları bulunuyor burada hem de artık Pepe kısmı bulunuyor. E, kendi tokenlarına tıkladığınızda zaten en baştaki farm kısmına yönlendiriyor. Ee, buradan airdrop kısmına geldiğinizde bizim şu an ilgilendiğimiz kısım Pepe kısmı. Buraya tıkladığınızda sizin koşulları vesaire kabul edip bir Ethereum adresi girmenizi istiyor. Bununla alakalı benim size tavsiyem buraya e, MetaMask adresinizi girmeniz. Çünkü e, MetaMask adresinize hangi coin'i hangi ağda gönderirse göndersin o coin bir şekilde sizin cüzdanınıza geliyor. O yüzden e, yani gidip de atıyorum buraya gireceğiniz Ethereum diye yazmış. Ya ne Ethereum? Ethereum da ne Ethereum yani onu keşke bir söyleseydin. Onunla alakalı da bir şey yazmadıkları için ben dediğim gibi MetaMask adresi girmeyi tercih edeceğim. Çünkü MetaMask adresi bildiğiniz üzere multi-chain olan bir e, şey aslında cüzdan ki bütün cüzdan, çoğu cüzdan böyle aslında. Hani buradan e, cüzdan içerisinde hangi ağda, hangi network'te, hangi token'ın geldiği çok da önemli değil. Dolayısıyla e, burada bu cüzdan adresini buradan kopyalayıp gelip de botun içerisine yapıştırıp Connect Wallet dediğimde gördüğünüz gibi cüzdanımı bağlamış oldum ve bana artık değil Pepe Coin hangi coin'i hangi ağda gönderirse göndersin her türlü benim e, MetaMask'ıma gelecektir. Buradan Go dedikten sonrasında klasik farm ekranına yönlendiriyor bizi ve bu sefer Pepe Farm ekranına yönlendiriyor bizi. Buradan Start Farming dedikten sonrasında artık Pepe'yi farmlamaya başlıyoruz. Bakın öncesinde şuradan Back to Graphdex dediğinizde Graphidex'in kendi coin'inden farmlayabiliyordunuz. Bu sefer airdrop kısmına geldiğinizde tıkladığınızda e, şey Pepe'nin kendi token'ından farmlayabiliyorsunuz ve bu büyük ihtimalle şu farm süreci bittikten sonrasında, şu iki günlük sayaç bittikten sonrasında Direkt olarak çekilebilir olacak. Şurada e, tıkladığınızda dört saatte bir farm yapmanıza izin veriyor. Yani her dört saatte bir girip farm yapsanız sizin için faydalı olacaktır. Her dört saatte bir ne kadar veriyor tam olarak bilmiyorum ama Graphidex'in kendisine baktığınızda şu an mesela bitmesine e, şey var, bir saat falan var, altmış bir tane veriyor. Yani yetmiş küsür tane falan veriyordu her seferinde yanlış hatırlamıyorsam. Peki yetmiş tanesi ne kadar yapar? Şu kadar yapar. Hani yetmiş tane vereceğini hesaba katarsak ama daha fazla da verebilir. Zaten dört saat sonrasında bunu hep beraber <laughs> göreceğiz aslında. Ama halihazırda Graphidex'i farmlıyorken bunu da farmlamanızda fayda var. Her ikisinin de mantığı aynı zaten. Girip toplamanız, farmı toplamanız ve farm ödüllerini topladıktan sonrasında claim etmeniz bu kadar ve tekrardan farmı başlatmanız. Başka bir şey, hiçbir şey yok zaten. Ayrıca burada görevler var. Bu görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Bu görevlerle alakalı tavsiyem günlük görevler var. Bu günlük görevleri full e, tamamlayın. Hatta bütün görevleri tamamlayın. Ben videonun sonrasında tamamlayacağım. Görevleri yapmışım. Tekrar gelmişler. Niye bilmiyorum. Mesela şu YouTube görevini yaptığıma eminim ama nedense yapmadım olarak görünüyor. Neyse, ben tekrardan videonun sonrasında bunların hepsini yapacağım. Hem bu şekilde kendi şu şeylerinden, grafiği e, puanlarından kazanabilirsiniz. Hem de şu airdrop'u bir nevi garantilemiş olursunuz diyebilirim. Çünkü şuradaki duyurularında şey diyor. E, görevleri yap diyor. Görevleri yap dediği için de en azından, gerçi airdrop kısmındaki şu hani şu bir saniye botu açayım. Açamadım botu. Şu airdrop sekmesindeki görevleri yap diyor ama dediğim gibi şu görevleri de yapın ki garanti almış olun kendinizi ki ekstra coin kazanıyorsunuz aslında, başka bir şey yok. Genel olarak baktığınızda anlatabileceklerim bu şekilde. Normalde bugün Dogs'la alakalı e, claim videosu gelecekti sizlere. Hani Dogs'u nasıl claim edeceksiniz vesaire bunun videosu gelecekti. Bunu bekletiyordum. Ama bir türlü adamlar duyuru yapmadı. Bir türlü bota güncellemeyi getirmedi. O yüzden videosunu çekemiyorum. Sizlere geldiyse bilemiyorum. Çünkü bende şu anda herhangi bir güncelleme yok. Şuradan botu açıp e, botu başlattığımda gördüğünüz gibi klasik ekran karşılıyor ve buradan herhangi bir claim ekranı vesaire yok. Sadece e, böyle görebiliyoruz. Büyük ihtimalle bunu geciktirecekler birazcık gibi duruyor. Yani yarına falan gelir diye düşünüyorum. Geldiği zaman da en hızlı şekilde her zaman olduğu gibi videosunu çekip sizleri bilgilendirmeye çalışıyor olacağım diyelim. Ve bu şekilde videonun sonuna gelelim. Bütün linkleri açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak katılabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.